ihmal etmeyin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in nüzul ettiği dönemde insanın iftihar tablosuna o nuraniyetiyle bir kere bunu neşrediyordu. Yani bir taraftan şekil olarak ibadetü taat anlatılıyordu, ibadetü taat. Yani medresenin verdiği ilimler anlatılıyordu. Bir taraftan da meselenin ruhu ruhlara ifaze buyuruluyordu. Bir taraftan da zihinler, yani günümüzde fünunu müsbete diyebileceğimiz meseleler dimağa, nöronlara emanet ediliyordu. O insanlar bunları toptan alıyordu. Bu meseleler insanın ekânimi selâsesi, üç uknumu, üç temel unsuruydu. Kalbi ve ruhi hayat. Ondan sonra bir yönüyle bedenî mükellefiyetler. Bir taraftan da esasen muhakemeye müteallik meseleler, hikmete müteallik meseleler. Bunlar o devirde fiilen yaşandığından dolayı rehberden fiilen alınıyordu. Ha bu şudur, bu şudur, bu şudur denmiyordu. Onlar iç içe hiç farkına varmadan yaşanıyordu. Bir gün geldi, bunlardan bazılarında kusurlar oldu. Dolayısıyla mesele medrese şeklinde ele alındı. Ulûm-u diniye burada tedris edilmeli. Ve medresenin yanında aynı zamanda tekke ve zaviyenin, halvethanelerin de esas fonksiyonu eda ediliyordu. Bir gün geldi, medrese ile tekke, zaviye birbirinden ayrıldı. Bakın başınızın çaresine, bakın başınızın çaresine. Talak-ı salase ile tatlik edildi. Doğu Anadolu'da ifade edildiği gibi talak-ı selase ile değil, 3'ten 9'a boşandı. Tekvini emirlerin mütalaya alınması, Kur'an'ın satırlarında kainat kitabının okunması, ayların, güneşlerin, yıldızların, zemin yüzünün esasen otun, ağacın, haşeratın, oksijenin, karbondioksitin, havanın, çağlayan suların, yağan yağmurun, tebahuratın, bunların doğru okunması onlar da bir yönüyle mektebe emanet edildi. Talak-ı selase ile yavaş yavaş boşanma duygusu 5. asırda başladı. İstanbul fethedilince bir yönüyle güç ve kuvvet ya böyle de oluyormuş filan yavaş yavaş uzaklaşma da başladı. Bunlar birbirinden uzaklaştı. Sonra son 2 ve 3 asra gelince tam birbirinden uzaklaştılar. Tekke ve zaviye babadan miras bazı kimselere miras kalmaya başladı.
Medrese hocaların elinde satırlara, paragraflara emanet edildi. Fünun-u müsbete mektepte sadece efendim Batı filozoflarının düşüncelerine göre veya tabiri diğerle materyalizme, naturalizme, pozitivizme alın bunlar size emanet falan dendi. Ayrıldı, birbirinden koptu. Böylece devr Risalet Penahi'de içli dışlı bir hakikatin üç yüzünden ibaret olan o vahid parçalanmış oldu. O parçalandı. Dolayısıyla Müslümanlar kalacakları yerde kaldı. Onlar da paramparça oldular. Dolayısıyla yeniden bir araya gelmenin yolu kalp ve ruh insanlarıyla içli dışlı olmaya bağlıdır. Kafayı çalıştıracak, hikmete ram olacak, kalbi ve ruhu çalıştıracak, onlarla oturup kalkacak Allah'ın izniyle bu talak-ı selase ile boşanmış şeyleri bunca zevci aherden sonra, ya yeter Allah aşkına bu kadar zevci aher, bir tanesi yetiyordu bir araya gelmek için. Fakat 3 asırdan beri 30 defa belki zevci aher yaptınız. Yeter Allah aşkına birleşin ne olur. Fakat bilmem ki sizin nesliniz bu birleşmeyi görecek mi? Cenab-ı Hakk'ın inayeti her şeyi en kısa zamanda yapabilir. Damlayı derya yapar, zerreyi güneş yapar. Allah bir vahidin üç yüzünden ibaret olan bu üç hakikati sizin elinizde bir araya getirmeye muvaffak kılsın. Alim görünen, bilen görünen cahillerin sizi tasallutundan, tahakkümünden, fikri galebesinden halas eylesin.